Ana dilde eğitim tartışması Türkiye'de zaman zaman alevlenip geri plana düşen ancak gündemden hiç düşmeyen bir konu. Kimi bu talebi hak olarak görüyor, kimi ise ülke bütünlüğü açısından risk. Aslında soruyu daha net sormak gerek. Ana dilde eğitim desteklenmeli mi? Evet. Peki eğitim dili değişmeli mi? Yani resmi dil değişmeli mi? İşte bütün tartışma burada başlıyor. Bugün bu konuyu hem dünya örnekleriyle hem de Türkiye'deki yasal düzenlemeler ve halkın beklentileriyle birlikte ele alacağız. Yorum değil, analiz zamanı. Hukuki, siyasi, pratik yönleriyle. Batı'dan örnekler vererek Türkiye'yi eleştirenler oluyor. O zaman gelin birlikte bakalım. Başka ülkelerde işler nasıl yürüyor? Yüksek öğrenimine kadar Ankara'da okumuş olması nedeniyle hemşehrim olan Gürbüz Evren'in yazısında ayrıntıları var. Okumanızı tavsiye ederim. Fransa'da Korsika, Bask, Breton gibi birçok yerel dil konuşuluyor. Ama anayasanın ikinci maddesi açık. Fransa'nın dili Fransızcadır. Eğitim dili de öyle. İtalya'da Almanca, Slovence konuşulan bölgeler var ama eğitim dili İtalyanca. Almanya'da ise Sorplar, Sintiler gibi farklı topluluklar var ama eğitim dili yalnızca Almanca. Polonya, Macaristan, Slovakya, Yunanistan hepsi benzer. Çok dilli nüfusa rağmen eğitim dili değişmiyor. Hatta İsveç gibi Türkiye'ye bu konuda baskı yapan ülkelerde bile eğitim dili İsveççedir. Sadece yerel yönetimlerde hizmet dillerine küçük esneklikler getirilebiliyor. Dünyanın büyük bir bölümünde sistem şöyle kurulmuş. Kendi dilini öğren, yaşat, konuş. Ancak eğitim dili devletin resmi dilidir. Peki uluslararası hukuk bu konuda ne diyor? Azınlıkların ana dillerini öğrenme, kültürlerini yaşatma haklarına saygı duyuyor. Ancak devletlerin resmi eğitim dilini belirleme hakkına da saygı duyuyor. Yani ana dilini öğrenmek evrensel bir haktır. Ama tüm eğitim süreci ana dilinde olsun demek otomatik bir hak değil. Her ülke bunu kendi yapısına göre düzenler. Bu arada Lozan Anlaşması'yla Türkiye'de yalnız gayrimüslimlerin azınlık statüsünde olduğunu, diğer tüm vatandaşların kurucu asli unsur olarak eşit haklara sahip olduğunu da belirtmek gerekir. Şimdi Türkiye'deki duruma bir bakalım. Bu konuyu Türkiye'de 2923 sayılı Yabancı Dil Öğretimi ve Eğitimi ile Türk vatandaşlarının farklı dil ve lehçelerinin öğrenilmesi hakkında kanun. Bu yasa diyor ki Türkçeden başka bir dil ana dil olarak, eğitim dili olarak kullanılamaz. Ancak vatandaşların günlük yaşamda kullandıkları farklı dil ve lehçelerde eğitim vermek üzere özel kurslar açılabilir. Ya da bu dillerde eğitim veren özel okullar kurulabilir. Yani Türkiye'de eğitim dili Türkçedir. Ama Kürtçe, Lazca, Zazaca gibi dillerin öğretilmesi mümkündür ve hatta yasal zemini de hazırdır. Peki halk bu konuda ne düşünüyor? Sosyopolitik Saha Araştırmalar Merkezi'nin 2021 ve 2025 yılında yaptığı anketler çok çarpıcı. Katılımcıların %97'den fazlası çocuğumun ana dilde eğitim almasını isterim derken %99'u ana dilim korunmalı ve geliştirilmeli diyor. Burada göze çarpan bir başka husus daha var ki yaş küçüldükçe ana dil kullanımı azalıyor. Yani gençlerde ana dil unutuluyor. Demek ki mesele yalnızca resmi eğitim dili ne olsun değil. Ana dil nasıl yaşatılır? Bu soru da çok önemli. Burada çok kritik bir ayrım yapmamız gerekiyor. Ana dil eğitimi kişinin kendi dilini öğrenmesi, kullanması, kurslar olabilir, seçmeli ders olabilir. Ana dilde eğitim ise eğitim sürecinin tümünün matematikten tarihe kadar ana dil üzerinden yürütülmesi. İkinci model eğitim sistemini tamamen dönüştürmeyi gerektirir. Bu hem siyasi hem yapısal büyük bir dönüşüm, değişim anlamına gelir. Gürbüz Evren'in vurguladığı gibi Türkiye'nin üniter yapısı içinde ana dilde eğitim desteklenebilir ama eğitim dili Türkçe kalmalıdır. Bu hem daha uygulanabilir hem dünya geneliyle uyumludur. Bu kapsamda ana dil eğitimi yaygınlaştırılabilir, nitelikli öğretmenler yetiştirilebilir, materyal desteği artırılabilir. Kültürel destekler verilebilir, yerel dillerde yayınlar, tiyatrolar, dijital içerikler teşvik edilebilir, yerel yaşam alanları oluşturulabilir. Bölgesel enstitüler kurulabilir. Kürtçe, Lazca, Zazaca gibi diller için üniversitelerde bölümler açılabilir ki bazı devlet üniversitelerde açılmış Kürt Dili ve Edebiyatı bölümleri halen eğitime devam etmektedir. Ancak resmi eğitim dili Türkçe olarak korunmalı. Tıpkı Fransa'da, Almanya'da, İsveç'te olduğu gibi. Sonuç olarak ana dil eğitimi bir haktır. Devlet bu alanda daha fazlasını yapabilir ama eğitimin dili, yani sistemin dili Türkçedir ve bu Türkiye'nin yapısıyla ve dünya örnekleriyle uyumludur. Yorumlarda siz de düşüncelerinizi yazın. Türkiye'de nasıl bir yol izlenmeli? Ana dilde eğitim mi, ana dil eğitimi mi? Değer katmayı seviyorum. Bugün de bir konuda kendimize değer kattık. Küçük bir fark büyük bir değişim yaratır dedik. Kendinize değer katmaya devam etmek için lütfen abone olmayı unutmayın.